Merhabalar. Şimdi hastamız ortodontik tedavi gördü. Ortodontik tedavisini Doktor Duygu Sipahi yaptı. Ortodontik tedavi bittikten sonra biz buraya lamineler yapacağız. Çünkü bu diş aslında bir premolar. Yani inanmayacaksınız ama küçük azı. Fakat ağızda dentisyonun, yani ağzın yapısının oluşması esnasında ki oluşan bir anomali sonucunda bu premolar diş lateral dişin konumunda kalmış. Yani yan keser dişin konumunda kalmış. O yüzden ortodontik tedavinin bitiminde biz dişlerin de yüzey yapılarında bir düzeltme yapacağız. Bizim amacımız estetik diş hekimliğinde eğer orijinal dişe hiç dokunmadan, orijinal dişte herhangi bir kesim yapmadan, orijinal dişin yapısını koruyarak bir tedavi olduğunda ortodontik tedavi başlangıç tedavimiz oluyor. Yani ortodontik tedaviyle dişleri hizalıyoruz. Şimdi dijital ortodonti ile de dişleri hizalayabiliyoruz. Dijital ortodontinin bize sağladığı avantaj daha önceden bu tasarım gerçekleşiyor ve biz hastamızı ona göre bitiriyoruz. Şimdi hastamızın ortodontik tedavisi bittikten sonra burada mevcut görünen dişlerinin şekillerini değiştireceğiz. Yani bu dişi yan keser diş konumuna getireceğiz. Ön taraftaki bu aralığı kapatacağız. Dişlerde daha parlak, daha güzel bir görüntü oluşturacağız. Dişlerde bu parlak ve güzel görüntü oluşturmak için ışınlayalım. Kullandığımız kompozit malzemede o dişe bir parlaklık, yani shininglik kazandıracağız. Bunu sağlamak için de dişin mine yapısına bir ekleme yapacağız. Dişin mine yapısına yapacağımız ekleme kompozit dediğimiz bir materyalle gerçekleştiriyoruz. Kompozit materyali ışın görmeden önce yumuşak bir yapıya sahiptir ve dişin üzerine yerleştirilip gayet güzel şekillendirme yapılabilir. Şimdi köpek dişine yapıyorum bu şekillendirmeyi. Dişin minesi, yani mine tabakası şeffaf bir yapıya sahiptir. Şimdi özellikle erişkin ortodontisinden sonra hastaların dişlerinde görmek istedikleri görüntü hizalanmış ve düzgün bir dişte parlak görüntüde aynı zamanda. Ama dişler eskidiği için o parlak görüntüyü kompozitlerle çok rahatlıkla verebiliriz. Şimdi bakın, kompozite küçük küçük fırça darbeleriyle şekil veriyorum. Yani kompozitin Dişe adapte olmasını sağlıyorum. Kompozit dişe adapte olurken diş parlak ve sedefsi görüntüsüne kavuşuyor. Bakın, tamamen bir jel tabaka olan bu kompozit şimdi sertleşince ışınlayalım bir. Tamamen sert ve orijinal dişi birebir, bakın sertliğini görüyor musunuz? Birebir yakalayan bir yapıya sahip oluyor. Açalım bir. Tabii bu tedavi bitiminde hastamızın diş ipi kullanması ve kendi dişinin yapısına yakın olmasını sağlamak için de aralarına şu şekilde yapışmaması için teflon bant kullanıyorum. Bazen bu uygulamayı yaparken kompoziti birkaç renk seçeneği kullanıyoruz. Tek renk seçeneği olmuyor. Birkaç renk seçeneği kullanıyoruz. Buradaki uygulamada tek renk seçeneği kullanıyorum. Neden? Çünkü sadece üst tarafta ince parlak bir yapı olsun istiyorum. Kullandığım kompozit malzemesi, kompozit arka grup dişler için de geliştiriliyor, ön gruplar için de. Kullandığım kompozit malzemesi mikro hibrit bir yapıya sahip. Bakın şimdi adeta hokus pokus etkisiyle bir premolar görüntüsüne sahip diş ışınlayalım. Yan keser dişe döndü. Burada kişinin yüzüne de uygun olması için bu tedavinin mümkün olduğu kadar yüz yapısına uygun olması için işleme esnasında da yüzü dikkate alıyoruz. Yüzde dikkate aldığımız unsurlar ne? Burun ucu ve çene ucu. Şimdi bu yan keser dişi bitim hattının bir şekilde alt dudağın zenit noktasına yaklaşmasını hedefliyorum. Yani alt dudağın zenit noktasına değmesini, temas etmesini hedefliyorum. Çünkü dişler bir enstrüman gibi hareket ederler konuşma esnasında ve dudağa değdiklerinde, üst dudağa, alt dudağa değdiklerinde belirli sesleri çıkartmaya yararlar. O yüzden hani estetik dediğimiz şey aynı zamanda da fonksiyon. Fonksiyonu da temini için Şimdi bantı kaldırdığımda diğer taraftaki simetrisini göstereceğim. Hiç alakası yok şu andaki. Yani bu dişin daha önceden bir premolar diş olduğuna kimse inanmaz. Artık bir yan keser. Ve bunu yaparken orijinal dişi hiç kesmedik. Orijinal dişe dokunmadık. Bu kullandığımız kompozitlerin çeşit çeşit yapıları var. Şu anda arka tarafta dilini rahatsız etmesin diye daha akışkan bir kompozitle yüzey verdim. Şimdi bantı çıkarttım. Bakın. Biraz dönebilir miyiz? Bakın. Bu bir premolar. Bu bir artık yan keser diş. Şimdi ön taraftaki dişte özellikle şu zenit noktasında kadınlarda dudağa destek olması için bu çok önemlidir. Ve biz bunu kadınlarda dudağa destek olması adına bu kısma parlak mineyi verirken bir de seçtiğimiz rengin, yani kompozitte seçtiğimiz rengin dudağın rengine de uygun olmasını amaçlıyoruz. Genellikle kadınlarda dudak renginde purple, yani hafif morluk vardır. O purple'ye uygun olan renk B1 rengi. B1 ile tedavi yapıyorum şu anda. Bakar mısınız yani sol taraf nasıl? Bu arada tabii burnu her zaman için rehber alıyorum. Burnu, dudak ucunu. Yani bu lamine işlemesi esnasında en önemli unsur kişinin yüzünü de uygun bir sistemi yapmak. Bakın yüzeye bakın. Jel kıvamında kompoziti ışınlayalım. Yine sertleştiriyoruz. Kompozit laminalar aslında Hollywood sanatçıları için keşfedilmiş olsalar da bunu en çok üreten firma ilk başlangıçta Alman firmasıydı. Kulzer Karizma. Ben fakülteden mezun olduğum yıllarda 1992 yılında lamine diye bir tedavi hiç yokken ben bu kompozit laminalarla ilgili bir broşür görmüştüm. Yani aralık kapatma, dişteki kırık tamiri, bunlarla ilgili. Ve o zaman kompozit laminalara adeta aşık olmuştum. Yani bunu yapmak bir tutku haline geldi.
Çünkü orijinal dişi kesmeden yeni bir estetik görüntüye kavuşturmak benim ablamın tutkusuydu. Ablamın dişleri aralıklıydı ve asla dişlerinin kesilmesini de ailem istemiyordu. Ona böyle ilk denemelerimizi onda yaptık. Bu dediğim 1992 yılları, yani bundan 28 yıl önce. Artık hani bazen çalışırken şu an teknolojinin geldiği hal, ışınlayalım, çok mutlu ediyor beni. Şimdi şu aralığı azıcık kapatacağım. Burada hiçbir aralık kalmasını istiyorum. Şu anda tükrük değmediği için hafif aralıklı görünen alan aslında tükrük oraya geldiğinde kapanacak. Daha iyi duracak. Böyle aynı bir resim yapar gibi fırçalar kullanıyoruz. Şimdi sıra tekrar yan kesenin premolar haline getirilmesinde açalım. Yine teflon bant kullanıyorum burada. Yapışma olayı gerçekleşmesin diye. Açalım. Ve buradaki premolar dişte de hafif böyle sarı sarı görüntüler var. O görüntülerin kalmasını asla istemiyorum. Bu kompozitler zaman içerisinde çok gelişti gerçekten. İçerisinde mikro doldurucular var. Mikro doldurucu ne? Dişi estetik ve parlak gösteren yapılar var. Arka gruptaki dişlerde farklı kompozit kullanıyoruz. Bu en çok gelen sorulardan birisi. Hocam, kompozitle ön grupla arka grup aynı mı? Bu farklı bir malzeme mi? Evet, bu farklı bir malzeme. Işınlayalım. Şu anda kullandığım, yani bizde hemen hemen her ülkenin, her firmanın kompoziti var hemen hemen. Abartmadığımı böyle dolu açsam görebilirsiniz. Tokuyama, 3M, 3M, Hirivan, GC, Ivoklar, hemen hemen Kulzer, Karizma, o bizim göz ağrımız var. Biz burada hastamızın renk ihtiyacına göre bu işlemi gerçekleştiriyoruz.
Daha deminki premolar artık bilateral diş. Işınlayalım. Şimdi tekrar köpek dişine geçeceğim. Bakın bu köpek dişi de, köpek dişi çok önemlidir ağızda. Şöyle bir olayımızı da bir çek edelim. Şöyle bakalım aralığımızın kapatmasını. Bu köpek dişi de aynı zamanda diğerinin simetrisine göre içeride. O yüzden şimdi simetriyi de gerçekleştireceğim. Mesela köpek dişinin de yapısını tamamlarken burun ucunu rehber alacağım. Burnun yanını, kanadını. Çünkü o da orayı destekleyecek. Orada bir çatı görevi yapacak. Mesela köpek dişi burada bu çatı görevini yaparken bu yanak tarafında kırışıklıklar var ya, işte onun da olmasını engelliyor. Yani köpek dişinin yüzeyinin aşınması şu bölgede çökmeye neden oluyor. Köpek dişinin o yüzden dip kısmını her zaman için dudak desteğini sağlıyoruz. Çünkü hastamızın 10 yıl sonrasında düşünmeliyiz. 20 yıl sonra. Yani diş bir çatı görevi görür. Yani dişin görevi çatı görevi görmektir. Biz bu canlı yayınları yaptığımız için de çok mutluyuz. Çünkü diş hekimliği fakültesinden öğrenciler de beni izlemek istediklerini hep söylüyorlar lamine çalışırken. Ve şimdi evet, gene şu kısmı açalım biraz. Bana bir ayna ışınlayalım. Ayna verirsen arka kısımda dillerine de hastamızın rahatsız etmemesi adına bütün açık alanları kapatacağız ışını. Bu özel bir ışınlı dolgu cihazı. Normal şartlarda ışınlı dolgu cihazının süreleri farklıdır. Bu iş için geliştirilmiş bir ışınlı dolgu cihazı. Bir hepsinden tekrar bir tane bir tane geçelim. Pamuğu yüzeyle temas ettirelim. Hiçbir tükrük değmemesi gerekiyor. Tükrüğün dişe değmeden yaptık bu uygulamayı. Ve yaklaşık olarak yığmamız herhalde 10 dakika mı sürdü bilmiyorum. 10 dakikada yığdık. Şimdi birazdan tesviyesini yapacağız. Yani yüze göre uyumunu yapacağız. Bu yüze göre uyumunu yaparken hastamıza mutlaka karşıdan bakıyoruz. Bu çok önemli. Ben manken girişi diyorum. İşte sağdan bakıyoruz, soldan bakıyoruz, çeşitli açılardan bakıyoruz hastamıza. Çünkü diş trigonal bir organ. Bakın renk uyumuna da bakın bir tarafta. Yani şu işte, evet. <laughs> Şimdi şöyle bir kapatabilir miyiz ağzını? Bir gülümseyelim. Bakın. Yani alt dudakla olan birleşkesi şöyle. Evet. Şimdi tesviyesini yapacağız. Kalkabilir miyiz?
Yoruldun mu Büşra?
Yok.
<laughs> Tamam. Dönelim bana doğru.
Bunlar benim için bir şey değil.
Dön bana doğru biraz. Dön bana karşıda. Hı. Şöyle sandalyede oturuyormuş gibi dönersen. Açalım biraz ağzımızı. Gülümseyelim. Bakın dudaktan çıkışını şöyle görebiliyor musunuz? Dudaktan çıkışını. Gördünüz mü? Açalım bir. Kocaman açalım. Evet, başımızı aşağı doğru. Gülümseyelim. Hep bütün yüz oranlarına baka baka gidiyoruz. Sola doğru dönelim. Sola. Evet, açalım. Kocaman açalım. Mesela köpek dişi biraz sivri. Onun bir izlenimini kaldırmamız lazım. Çünkü kadınlarda köpek dişi bu kadar sivri olmamalı. Daha küçük olmalı. O yüzden onun tespiti yapıyorum. Bu tarafa doğru dönelim. Harika. Gülümseyelim. Açalım. Şimdi eskiden sadece manken hastalarımıza bu tarzda duruşlar yapıyorduk ama şu anda cep telefonu, internet dünyası. Sola döndüm. Bakın hiç o premolar dişin premolar hali var mı şu anda? Yaklaştıralım. Evet. Böyle bir kompozit lamine tamamlaması. Biz şimdi iyice parlatmalarını yapıp bitireceğiz. Hayata gülümseyin.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs>